Merhabalar. Şaban ayını güzelce geçirmeyi Rabbim nasip eylesin. Şaban ayına önem vermek lazım. Önem verdiğimizde bizleri güzel şeyler bekleyecek inşallah kıyamet gününde. Hadis-i şerife baktığımız zaman Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuş. Şaban şehri femen azzame şehre Şaban fakat azzame emri ve men azzame emri kuntu lehu faratan ve zuhran yevmel kıyame. Şaban benim ayımdır. Kim Şaban ayına değer verirse muhakkak ki o benim emrime önem vermiş olur. Benim emrimi büyük tutana ise ben kıyamet günü öncü bir kurtarıcı ve iyi bir hazırlık olurum. Dolayısıyla Şaban ayına önem verelim, gecesini ihya edelim, gündüzünde de saim olalım. Oruç tutabiliyorsak inşallah tutalım. Allah'a emanet olun.